Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir M T A videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M T A Unicorn Roleplay'de silah kasası açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, ben de daha önce açmadığım için açıkçası merak ettim. Neler çıkıyor, oranlar neler diye. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Ee, videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Video hakkındaki görüşlerinizi de e, yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Ee, aynı zamanda bu aralar çok fazla Unicorn Roleplay'de oynuyorum arkadaşlar. Ee, video fikirlerinizi, Unicorn Roleplay'deki video fikirlerinizi bekliyorum. Hem siz izlerken keyif alın hem ben çekerken keyif alayım. Güzel bir şekilde ilerleyelim. Ee, E N B'yi isterseniz arkadaşlar, şu an gözüme çok güzel geldi E N B Güneş'le birlikte. Ee, E N B kurulum videomun da e, açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Ben silah kasalarını aldım. Aslında o zaman da videodaydım. Ee, ama mikrofonu kapalı unuttuğum için arkadaşlar oralar maalesef gitti. Ee, altı adet aldım. Çok almadım. Eğer ki güzel çıkarsa birazcık daha alırız belki. Şimdi bunları açmaya geçelim arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar, ee, şimdi açılımımıza geçelim isterseniz yavaştan. Ee, şöyle altı tane aldım. Boş çıkma ihtimali yok diyor. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir tane açtım. Shotgun çıktı. Ee, sanırım tanesini yüz yirmi beş K'ya da yüz elli K'ya almıştık. Hemen ona da gidip bakarız birazdan. Hemen bir tane daha açtım. Bir shotgun daha çıktı. Bir tane daha açtım. Uzi çıktı, güzel. Bir tane daha açtım. Cacık. Bir tane daha açtım. Deagle. Bir tane daha açtım. Colt kırk beş. Ee, arkadaşlar altı tane açtık. iki shotgun, iki Colt, bir Uzi, bir Deagle çıktı. Hemen şurada göstereyim. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunun fiyatını da merak ettim açıkçası. Hemen gidip bir fiyatına bakalım isterseniz. Sunucu Discord'u, web sitesi vesaire açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan da siz de kayıt olup, e, oynamaya başlayabilirsiniz. Silah kutusu bunda mıydı ya? yüz yirmi beş kaymış arkadaşlar. E, fikirlerinizi Discord'da bekliyorum arkadaşlar. Discord sunucuma da gelirseniz çok sevinirim. E, orada sohbet muhabbet dönüyor arkadaşlar. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.